Abdülkadir Selvi, Öcalan'ın mesajlarına Kandil'in tavrı ne olacak? on üç Şubat tarihinde ilk açıklama Kandil'deki terörist başı Cemil Bayık'tan geldi. İkinci haberse saat farkıyla Suriye'den Mazlum Kobani cephesinden yapıldı. Öcalan'ın yapacağı çağrı öncesinde gönderdiği yeni mesajlardan söz ediyorum. Cemil Bayık yeni sürecin başından bu yana ilk kez olumlu bir değerlendirme yaptı. Herkesin bu hamleye sahip çıkması lazım. Çünkü Abdullah Öcalan'ın ortaya koyduğu bu hamle herkes içindir dedi. Öcalan'ın Kürt sorununu savaş zemininden çıkarıp demokratikleşme zeminine çekmek için çaba gösterdiğini ifade etti. Hem Cemil Bayık hem Mazlum Kobani mesajın içeriğine ilişkin bilgi paylaşmadı. Öcalan'ın mesajlarının adresi olan DEM Parti ve Avrupa yapılanması ise sessizliğini koruyor. Muhatabı örgütü. Her defasında altını çizmeye özen gösteriyorum. Öcalan'ın muhatabı terör örgütü, yani devlet değil. Öcalan Kandil'e, Suriye'deki Mazlum Kobani'ye terörün bittiğini, silahsız mücadele döneminin başladığını, P K K ve Y P G'nin lağvedilmesi gerektiğini söylüyor. Dört muhatabı var. bir. Kandil ve P K K. iki. Suriye'de S D G adı altında faaliyet gösteren P K K Y P G. üç. DEM Parti. dört. Avrupa Kolu. Çağrı yapmaya hazırım. Öcalan beklenen çağrı öncesinde yeniden mesaj gönderme gereğini neden duydu? Yeni DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan, İmralı'nın koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemindeki hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim dediğini paylaşmıştı. yirmi sekiz Aralık'ta Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'le görüşmesinde pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Gereken pozitif adım atmaya ve çağrı yapmaya hazırım mesajını vermişti. Dört merkezin görüşü. Öcalan nihai çağrıyı yapmadan önce mesaj gönderdiği dört merkeze bazı bildirimlerde bulunuyor ve onların görüşlerini soruyor. yirmi bir Haziran iki bin on üç tarihinde Diyarbakır'daki Nevruz Meydanı'nda okunan silahlı mücadele devri kapanıyor, silahsız mücadele dönemi başlıyor başlıklı çağrısından önce de aynı yolu izlemişti. on dört Nisan'da P K K Kongresi'nin toplanarak kendisini feshetme kararı almasını istemişti. Ama mektuptaki o bölüm Kandil tarafından çıkarılmıştı. O zaman Kandil, Öcalan'a cevabında Suriye'de tarihi kazanımlar elde edilecek bir konjonktür oluştuğu ve bunun değerlendirilmesi gerektiği karşılığını vermişti. Suriye konjonktürü, sekiz Aralık devrimiyle birlikte Suriye konjonktürü tam tersine döndü. Artık Suriye'de P K K Y P G yer yoktur. Suriye'deki yeni konjonktür silah bırakma çağrısının zeminini hazırladı. bir. İmralı, K C K çatısı altında faaliyet gösteren terör örgütlere P K K ve Y P G ile siyasi yapılanmalara yönelik olarak yapacağı çağrının etkili olması için görüşlerini alıyor. iki. Terör örgütü liderlerinin sigortası, örgütlerin emirlerini dinlemesidir. iki bin on üç sürecinde P K K ve H D P Öcalan'ın çağrısına uymadı. İmralı'yı onursal başkan konumuna düşürdüler. Kandil savaş sürecini başlattı. H D P, Kobani olayları ve Hendek savaşlarında Kandil'in yanında yer aldı. üç. Öcalan bu kez aynı pozisyona düşmek istemiyor. Çağrısına olumlu bir yanıt verilmesini istiyor. Çünkü Öcalan ilerleyen yaşı ve bölgesel konjonktürde yaşanan değişimler nedeniyle bir daha böyle bir fırsatı elde edemeyeceğini düşünüyor.
dört. elli yıl önce silahlı mücadele dönemini başlatan Öcalan'ın paradigma değişikliğine giderek elli yıl sonra silahsız ve siyasi mücadele dönemine geçmek istendiği söyleniyor. İmralı heyetinin temasları. Öcalan'la görüşen İmralı heyeti bir yandan Selahattin Demirtaş'la, diğer yandan Barzani ile görüşerek Öcalan'ın çağrısının tabanını genişletmeye çalışıyor. Ankara'nın pozisyonu. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de yaptığı çağrıyla başlayan süreçte Öcalan olumlu yönde rol üstlenmek isteyince Ankara ona bir fırsat tanıdı. Türkiye'nin elli yılına damgasını vuran ve büyük acıların yaşanmasına neden olan P K K sorununun kansız bir şekilde çözülmesi için doğan fırsat değerlendirilmek istendi. elli yıl önce mücadele ettik, elli gün daha beklenebilir ilkesiyle hareket ediliyor. Ya barış ya savaş. P K K silah bırakma kararı alırsa bu değerlendirilecek. Yok eğer Kandil terör faaliyetlerine devam edecek olursa bu kez askeri seçenekler devreye girecek. Ankara'nın yaklaşımı şöyle. Barış yapanla barış yaparız, savaş yapanla savaş yaparız. Kandil ya barışı tercih edecek ya da savaşı. Tabii hepsinin kendine göre sonuçları ve bedelleri olacak. O zaman bunlara da katlanacaklar. Dilerim ki bu sorun barış yoluyla çözülsün. İmralı heyetiyle görüşen bir siyasi parti liderinin söylediği gibi. elli yıldır biz onlardan öldürdük, onlar bizden. Bu daha ne kadar devam edecek? Bunu bir yerde bitirip önümüze bakmamız lazım. Yeni Türkiye. Bu süreç başarılı olursa Türkiye elli yıldır ayağına vurulan prangalardan kurtulmuş olacak. Türkiye artık geçmişin acılarıyla yaşamak yerine geleceğin fırsatlarıyla meşgul olacak. İşte o zaman yeni Türkiye'den hem de yepyeni bir Türkiye'den söz edeceğiz. Karabağ'da savaşın kaderini değiştiren, Libya'nın bölünmesini önleyen, Suriye'de sekiz Aralık devriminin mimarı olan Türkiye, dünyanın parlayan yıldızlarından biri olacak. P K K ile değil, A B D ile. İyimser olmak için de, kötümser olmak için de şartlar mevcut. Çünkü burası Orta Doğu. Biz Kandil'deki P K K değil, A B D ile, İsrail'le, İran'la, Almanlarla, Ruslarla ilişki içinde olan bir P K K sorununu tasfiye etmeye çalışıyoruz. Bu yeterince zor bir iş ama Türkiye tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor. Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da bu ülkelere rağmen başarılı olmadık mı? P K K ile mücadele konusunda başarılı olacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifade ettiği gibi terörsüz Türkiye hedefine ulaşılacak. Çağrı öncesi Öcalan, Şubat ayının sonunda ya da Mart ayının başında P K K'ya silahları bırakması ve terör faaliyetlerinin sonlandırılması yönünde net bir çağrı yapacak. Bu adımı atmadan önce Kandil'in, P K K, Y P G'nin, DEM Parti'nin ve Avrupa kanadının eğilimlerini tespit etmeye çalışıyor. Tabloya göre peki bu çağrıya olumlu yanıt bekleniyor mu? DEM Parti ve Avrupa kolundan Öcalan'a destek gelebilir. Kandil konusunda umutlu konuşamıyorum. Suriye'de mazlum Kobani, Öcalan'la Kandil arasında yalpalıyor. Öcalan'ın çağrısından sonra oluşacak tabloya göre barış isteyenle barış, savaş isteyenle savaş süreci başlayacak. Türkiye yüzyılı tablosu. Aslında büyük fotoğrafa odaklanmak gerekiyor. P K K'nın tasfiye edilmesi bu sürecin önemli kilometre taşlarından biri. Büyük bir akıl adım adım Türkiye yüzyılını inşa ediyor. Bir ressam elinde fırçayla Türkiye yüzyılı tablosunu her gün yeni bir dokunuş gerçekleştiriyor.